Merhaba arkadaşlar, ben Yunus. Bugünkü konumuz trafik, ulaşım araçları, sıra sayıları ve uyarı levhaları. Başlayalım. Evet, önce bir okuma metnimiz var. Okuyalım. Ben kimim? Üç kişi var. Mei, Mahmut ve Sandra. Mei, merhaba. Benim adım Mei. Çinliyim. Pekin'de oturuyorum. Ben öğretmenim. Evim okuluma uzak. Okula bisikletle gidiyorum. Yolculuğum otuz dakika sürüyor. Mahmut, merhaba. Benim adım Mahmut. Ürdünlüyüm. Amman'da oturuyorum. Amman Üniversitesi'nde arkeoloji bölümünde öğrenciyim. Okula metro ile gidiyorum. Bu benim için kolay oluyor. Okul yolculuğum bir saat sürüyor. Sandra, merhaba. Benim adım Sandra. Hollandalıyım. Amsterdam'da oturuyorum. Mühendisim. İş yerime vapurla gidiyorum. Yolculuğum çok keyifli geçiyor. Yaklaşık yirmi dakika sonra iş yerime ulaşıyorum. Şimdi özellikle trafikle ilgili, ulaşım araçlarıyla ilgili kelimelerin altını çizelim. Bisiklet, yolculuk, buradan bakalım metro, vapur. Evet. Aynı şekilde siz de bunun gibi kısa bir metin hazırlayın. Siz kimsiniz? Ne iş yapıyorsunuz? Nerede oturuyorsunuz? İşinize, okulunuza nasıl gidiyorsunuz? Şimdi de ulaşım araçlarını, taşıtları tanıyalım. Burada bir afişimiz var. Birlikte inceleyelim. Bakıyoruz neler var ulaşım araçlarından. Vapur. Metni hatırlayalım. Kim vapur kullandı bir önceki metinde? Sandra. Sandra nasıl gidiyordu işine? Vapurla gidiyordu. Sonra neler var? Taksi, minibüs, dolmuş, otobüs, başka neler var? Tren, başka neler var? Uçak, havalimanı, havaalanı, başka hangi ulaşım araçları var? Metro, değil mi? Bisiklet.
Araba. Evet, afişimize bakalım. Burada insanlar bekliyor. Burası neresi? Burası durak. Evet, burada ne oldu? Burada bir trafik kazası oldu. Trafik kazası. Bakın nasıl yazıyoruz? Trafik kazası. Başka ulaşım araçlarımız neler var? Helikopter. Helikopter burada. Ve ambulans. Trafik kazası oldu. Ambulans geldi. Şimdi devam edelim. Ulaşım araçlarımız bunlardı. Devam edelim bir sonraki slaytta. Burada da öncelikle okumuyoruz. Sadece fotoğraflara bakıyoruz. Acaba bu metin ne hakkında, ne ile ilgili? Hemen bakalım. Ceren var. Başka kim var? Eren var ve Yasemin Hanım var. Antalya, Trabzon, Fethiye. Evet, fotoğraflar var. Belki bir yolculuk, belki bir tatil. Okuyalım. Ceren. Bu yaz Antalya'ya tatile gideceğim. Antalya'ya özel arabayla gideceğim. Özel arabamla gideceğim. Özel araba konforludur. Yolda güzel manzaralı yerlerde duruyorum. Yolculuk neşeli geçiyor. Şimdi de Eren ile ilgili kısmı okuyalım. Eren. Bu yaz tatile Trabzon'a uçakla gideceğim. Uzun yolculuklarda özel araba ve otobüs beni yoruyor. Zaman benim için önemli. Uçak yolculuğu çok konforludur. Uçaktaki yiyecek ve içecek ikramı beni mutlu ediyor. Şimdi de Yasemin. Bu yaz Fethiye'ye tatile gideceğim. Fethiye'ye otobüsle gideceğim. Otobüs benim için zevkli bir ulaşım aracı. Eğlenceli bir ulaşım aracı. Özel araba beni yoruyor. Otobüs yolculuğunda yorulmuyorum. Yolculuk boyunca televizyon izliyorum, müzik dinliyorum. Otobüs hareketinden birkaç saat sonra mola veriyor. Molada yemek yiyorum. Evet, şimdi bu metinlerle ilgili de kısa bir alıştırmamız var. Önce hemen bakalım hangi ulaşım araçlarını kullandık bu metinde? Araba, sonra uçak, değil mi? Sonra Otobüs. Evet. Şimdi bir sonraki slaytımızda bu metinle ilgili soruları cevaplayalım. Evet. Bir önceki metnimizin eşleştirme etkinliğini yapalım şimdi hep beraber. Eren, Ceren, Yasemin. Eren ne ile yolculuk yapmıştı? Hatırlayalım hemen. Eren buradaydı. Nasıl gidecekti? Uçakla. Eren uçak kullanıyor. Ceren ne kullanıyor? Ceren Antalya'ya nasıl gidiyor? Arabasıyla. Ceren arabasıyla gidiyor. Yasemin Fethiye'ye nasıl gidiyor? Otobüs kullanıyor. Otobüsle gidiyor. Şimdi de soruları cevaplayalım. Doğru yanlış. Ceren tatile Trabzon'a gidecek. Doğru mu yanlış mı? Ceren nereye gidecek? Antalya'ya gidecek. Yanlış. Eren, Eren için yolculukta zaman önemlidir. Hemen bakalım Eren için yolculukta zaman önemli mi? Eren Uzungöl'e, Trabzon'a uçakla gidiyor ve onun için zaman önemli. Evet. Doğru. Yasemin tatile Antalya'ya gidecek. Bakalım Yasemin nereye gidecek? Antalya'ya mı? Hayır. Yasemin Fethiye'ye gidecek. Yanlış. Yasemin yolculukta televizyon izliyor. Bakalım Yasemin nasıl yolculuk yapıyor? Otobüsle. Otobüste ne yapıyor? Televizyon izliyor, müzik dinliyor. O zaman doğru. Ceren özel arabasıyla yolculukta güzel manzaralı yerlerde duruyor. Bakalım kim duruyor? Ceren duruyor mu? Evet. Yolda güzel manzaralı yerlerde duruyorum. O zaman bu da doğru. Bu şekilde etkinliğimizi tamamladık. Devam edelim. Şimdi de daha önce gördüğümüz konu ile ilgili bir etkinlik var. Kurallarla ilgili. Bunu birlikte yapalım. Bazı kurallar var. Kurallarla ilgili görseller var, fotoğraflar var. Bunları eşleştirelim. Örnek, yüksek sesle konuşmayınız. Nerede? Kütüphanede, yani sessiz olunuz. Çimlere basmayınız. Çimler, bakın yeşil çimler, basmayınız. Evet, nerede çimlere basmayınız? Bakıyoruz. Parkta. Hemen yazalım. Parkta. Diğer uyarı, kural. Basamakta durmayınız. Basamak neresi? Bakın otobüsün basamakları. Neresi? Dolmuş veya otobüs. Dolmuş veya otobüs.
Emniyet kemerinizi takınız. Nerede? Bakalım. Uçakta. Başka nerede emniyet kemerimizi takıyoruz? Araba, arabada. Fotoğraf çekmeyiniz. Burası neresi? Burası bir müze. Bakıyoruz, var mı? Evet, müzede. Müze, müzede. Tablolara, bakın tablolar var duvarda. Dokunmayınız, dokunmak. Dokunmayınız. Nerede? Resim sergisinde. Resim sergisinde. Evet. Bu kurallar. Başka bir sonraki slaytta devam edelim kurallarla ilgili. Trafik lambaları. Evet, trafikte trafik ışıkları var, trafik lambaları var. Hangi renkti bunlar? Kırmızı, sarı ve yeşil. Ne yapıyoruz? Kırmızıda duruyoruz. Sonra sarıda hazırlanıyoruz. Yeşilde, yeşil lambada geçiyoruz. Değil mi? Kırmızıda bekle, sarıda hazırlan, yeşilde geç. Devam edelim yine trafikle ilgili bazı uyarı levhaları. Dikkat, dur. Bunun anlamı ne? Park yapılmaz. Yani burada arabanı park etme. Park yasak. İki yönlü trafik. Arabalar hem gidiyor hem geliyor. İki yönlü trafik. Yaya geçidi önemli değil mi? Nereden geçiyoruz? Karşıdan karşıya yaya geçidinden geçiyoruz. Okul geçidi, park yeri, yaya giremez, yasak. Taşıt giremez, araba, otobüs, motosiklet giremez, yasak. Evet, bunlar da bazı uyarı levhalarımızdı.